Biraz anlamlı. Bir önceki sekizinden çok çok daha anlamlı. Nedeni şu, malumunuz biliyorsunuz dünya bir pandemi süreci yaşadı. Bu pandemi sürecinde herkes kendince, kendi oranında etkilendi. Biz de bu süreçten ciddi anlamda etkilendik. Belki de dünyada en fazla etkilenen sektörlerden bir tanesi hazır giyim sektörüdür. Ee, ama özellikle bu pandemi döneminde yaşadığımız kayıplar, sağlık açısından duyduğumuz endişe, kaygı, bütün bunlar e, ticaretimizi, parayı, para kazanmayı çok ciddi anlamda geri planlara doğru itmişti. Ama pandemiden sonra e, ilk o yavaşlama sürecine girmeye başladığında, dünyada kademeli olarak yasaklar e, bitmeye başladığında biz e, festivali yapalım mı yapmayalım mı oturumu yaptığımızda bütün arkadaşlarımızın olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi olduğunu, mutlaka yapmamız gerektiğini, piyasaların bunu çok benimsediğini ve festivalin özellikle piyasaya çok ciddi anlamda heyecan getireceğini konuştuk ve düşündük.
Hemen hemen abi hemen hemen abi çarşamba günü abi bak bir daha söylüyorum.
Tabii biraz sonra festival komitesi başkanımız kıymetli kardeşim Muhammed Sancaktar e, o süreçle alakalı size çok detaylı bilgiler verecek.
Şu haberin çıkmadan önce konuşma hemen on dakika on dakika yüz on beş zaten evde kalıyor.
Hangi aşamada ne toplantılar yapıldı, ne kararlar alındı, nasıl buraya geldik, ne bekliyoruz, bundan sonra ne olur diye.
Hemen abi bana haber ver. Çarşamba günü bütün firmalara de ki sorun on numara festival kimlerden gelmiş bana haber ver.
Bunları mutlaka söyleyecek ama ben e, giriş olarak bunu söylemiş olayım. Özellikle bu dokuzuncusu bizim için çok kıymetli. Çünkü pandemiden hemen sonra e, yaptığımız, yapacağımız bir festival. Pazartesi günü Bismillah diyeceğiz, başlayacağız. E, iki ayrı etkinlik yapacağız. Bir tanesi gündüz ticari alanların açılışını yapacağız. Bir tanesinde akşam e, defilemiz var. Defilenin açılışını yapacağız. Şimdi özellikle e, benim başkanlığım döneminde son altı yedi sene yaşadıklarımız, dünyanın geldiği nokta, dünyada yaşananlar, yaşanan hadiselere baktığımızda en son yaptığımız yorumda artık bundan sonrası ne olabilir ki, başımıza meteor düşecek hali yok ya demiştik. Ondan sonra meteor da düştü. Ee, özellikle Rusya'nın e, yirmi üç Şubat'ta Ukrayna'ya başlattığı hareket, savaş. Zaten güneyimizde Suriye savaşı var. Irak karışık, Libya gitti. İşte Orta Doğu'nun hemen hemen tamamında bir sıkıntı var söz konusu. Ee, pandemiyle beraber üretimdeki sıkıntılar baş göstermeye başlamıştı. Bütün bu sıkıntıların içerisinde dünyanın ekonomik olarak resesyona doğru giderken bizim buna inat bir şekilde festival yapıyor olmamız, buna inat e, ticari etkinlik yapıyor olmamız, buna inat e, ticaretimizin daha iyi olacağını söylüyor olmamız e, Çok güzel bir şey. Bütün bu sıkıntıların içerisinde bu tarz güzellikleri yapmak, yapan herkese de destek olmak bence çok önemli bir şey. Ee, Ukrayna, Rusya özeline tekrar geri döndüğümüzde malumunuz bugün Rusya'ya bütün dünyanın uyguladığı bir ambargo var. Ee, Rusya adeta tecrit edilmiş bir durumda. Hava sahası birçok ülke uçuşunu kapattı. Birçok ülke ticaretini kesti. Ee, Rusya ile olan ilişkilerini askıya aldı. Ama bu süreçte biz Türkiye olarak hem Rusya'yı hem Ukrayna'yı olan politikamızda hiç değişiklik yapmadık. Hep aynı perspektiften, aynı pencereden baktık. Bu son derece önemliydi. Zira Rusya'da dost ülkeler listesinde birinci sırada Türkiye yazmış olması bizim için son derece önemliydi. Ee, ben eminim ki bundan sonraki süreçte hem Rusya ile hem Ukrayna ile ticari ilişkilerimiz daha iyi olacak. Daha güzel şeyler yapacağız. Ama sekiz Ağustos Pazartesi bir sezon açılışı yapacağız, bir festival yapacağız. Bunun için ben her şeyin gönlümüzce, yüreğimizce olmasını temenni ediyorum. Müsaade ederseniz ben sözü Muhammed Bey'e vereyim. Muhammed Bey bu süreçle alakalı bilgilendirme yapsın. Daha sonra yine sorularınız olursa sorularınıza dilimiz döndüğünce cevap vermeye çalışacağız. Şimdilik teşekkür ederim. Buyurun Muhammed Bey.
Herkese günaydın diyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şimdi biz Laleli Shopping Fest'in dokuzuncusunu bu sene inşallah gerçekleştireceğiz. Tabii araya, araya bir pandemi süreci girdi. Bu pandemi sürecinden sonra tekrar toparlanıp tekrar böyle bir organizasyona gir-, girmek kolay değil. Biz bilenler bilir, her sene bir tek pandemi sürecinde ara verdik. Laleli Sanayici İş İnsanları olarak çalıştay gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık dört beş gün süreyle toplanıyoruz ve özellikle piyasamız hakkında gelecekte yapabileceklerimizi, yapılması gerekenleri detaylı detaylı inceleyip konuşuyoruz. Bu Aralık ayında gerçekleştiriyor. iki bin yirmi birin ayının, iki bin yirmi bir senesinin Aralık ayında yaptık. Orada çıkan karar, biz ülkemizde terörün, terörün tavan yaptığı esnada bile Laleli Shopping Fest yaptık. FETÖ darbe teşebbüsü gerçekleştiği anda, ülkenin durağan duruma geldiği anda bile Laleli Shopping Fest'i yaptık. Dedik ki biz tekrar bunu yapabiliriz ve gerçekleştirebiliriz. Ocak ayında da çalışmalara başladık hemen. Aralık ayında çıkan karardan sonra Ocak ayında çalışmaya başladık. Bizi sevindiren ve umutlandıran ve şevk eden konular da üyelerimizin çok fazla bu Laleli Shopping Fest'i, yani Laleli'deki piyasa insanı, esnafların istemesi, onun yanında da bize daha önceki senelerde de Ve sonrasında da gelen misafirlerimizin ne zaman bir daha festival yapacaksınız sorularıyla karşılaşıp olmamız, yani istemeleri olması bizi umutlandırdı ve çalışmalara büyük bir şevkle başladık. Tabii hemen bunu nasıl yapacağımıza karar verdik. Bunun üzerine birkaç toplantı, birkaç değil birkaç defa çok toplantı gerçekleştirdik. Tabii kimle yapabiliriz bu organizasyonu dedik. Laleli'yi bilen duayen insan Öner Evez ve ekibiyle beraber bu işi gerçekleştirebiliriz dedik. Onunla ortak çalışma partnerimiz olarak Öner Evez, Yakup Beçiri kardeşimizi yanımıza aldık ve beraber çalışmaya başladık. Yapacağımız organizasyon üç gün sürecek. sekiz Ağustos'ta başlayacak. sekiz Ağustos'un sabahında üç gün boyunca her zaman dillendirdiğimiz ve söylediğimiz ve her insanın da kabul ettiği dünyanın en büyük açık hava alışveriş merkezi olan Laleli'de üç gün boyunca sokakta bir fuar alanı gerçekleştireceğiz. Orada standlar kurulacak. Yurt dışından misafirlerimiz, misafirlerimiz gelecek, getireceğiz. Orada üç gün boyunca firmalar ürünlerini teşhir edecekler ve oradan da iyi bir alışverişin döneceğini düşünüyoruz. Bunun yanında yalnızca standların yapılmasıyla kalmayacağız. Laleli'yi bir festival havasına üç gün boyunca sokacağız. Farklı organizasyonlar olacak gün içerisinde. Her sokağımızda farklı tiplerin, tiplemelerin yürüyüşü olacak. Üç ayrı alanda konser alanları düzenleyeceğiz. Tabii sekiz Ağustos'un sabahı bir de akşamı var. Bana göre dünyanın en ünlü caddelerinden birisi olan Ordu Caddesi ve Teyyare Evleri dediğimiz şu andaki Crowne, Crowne Plaza'nın yanındaki alanda büyük bir defile gerçekleştireceğiz. Saat yirmi otuz civarı. Orada da Laleli'deki Laleli modadır dememizin sebebini herkes tekrar görecek, göstereceğimiz ürünlerle. Ve üç gün boyunca da bunları e, gelen misafirlerimizle, sizlerle, esnaflarımızla bir festival havası yaşayacağız. Tabii biz burada yalnızca Laleli sadece iş insanları olarak yalnız değiliz. Bizimle beraber Türkiye İhracatçılar Meclisi var yanımızda. İstanbul Tekstil Konfeksiyon İhracatçılar Birliği var yanımızda. İstanbul Ticaret Odası var yanımızda.
Garanti Bankası var ve diğer sponsorlarımız var yanımızda. Onlarla beraber hareket edeceğiz. Yani demek istediğim, öyle kuvvetli partnerlerimiz var ki bunlar bu organizasyonumuza onlar da inanıyorlar. Onlar da güveniyorlar ve daha önce yaptıklarımızın bildikleri için, yaptıklarımızı bildikleri için ne yapacağımızı da tahmin edebiliyorlar. Herkesin çok düşündüğü üzerinde güzel bir atmosferin oluşacağını düşünüyorum. Ben bu organizasyonun, bu festivalin hayırlı olmasını diliyorum. Hem piyasamız açısından. Çünkü daha önce yaptığımız sekiz tane festivalden sonra geri dönüşümler düşündüğümüzün üzerinde çok fazla. Ticari anlamda geri dönüşler düşündüğümüzün üzerinde çok e, güzel döndü bize. Bu sene de aynı şekilde ki biliyorsunuz hem pandemi süreci hem hala bir pandemi korkusu var dünyada, hem de bütün dünyada karışıklığın olduğu bir ortamda biz festivalimizi yapmamız ve festivalimizi yaparken de hem esnafımızın hem gelen müşterilerimizin buna güvenerek buna katkıda bulunmaları ve katılmaları bizim için en büyük değer, en büyük armağandır. Bunu bilmenizi isterim. Çünkü o gün gerçekten çok fazla müşterimiz, çok fazla misafirimiz olacak alanda. Hepinizi orada görmek isteriz. Hep beraber olalım. Çünkü sonuçta bu Laleli ülkemizin bir değeri, bir markasıdır. Türkiye'nin en büyük markası Laleli'dir. Buna inanın, dünyanın neresine gidersiniz gidin Laleli'den bahsedilir. Laleli insanlar bilirler. Özellikle ticaret, tekstil ki farklı sektörler barındıran bir mekandır burası, bir alandır burası. Yalnızca tekstilden oluşmuyor. Laleli Türkiye'nin en büyük markasıdır dünyaya açılan. Ben ve komisyonumuz olarak, yönetimimiz olarak o gün sizleri de aramızda görmekten büyük onur duyacağımızı belirtmek istiyorum. Tekrar teşekkür ediyorum katıldığınız için. Hayırlı olmasını diliyorum. Olur da başka sorularınız olursa buradayız. Teşekkür ederim.
Evet, sorusu olan var mı arkadaşlar? Soru sormak isteyen? Peki, soru yok. Ee, ben bir kere birkaç tane teşekkür etmek istiyorum. Bir tanesi yaklaşık olarak altı yedi aydır belki defalarca toplantı yaptılar. Ee, özellikle bu festivalin olabilmesi için inanılmaz çalıştılar, emek sarf ettiler. Ben festival komisyonuna, başta Muhammed Bey'e ve komisyon üyesi arkadaşlarıma huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Yönetim kurulu arkadaşlarıma çok teşekkür etmek istiyorum. Başından sonuna kadar bu festivalin destekçisi oldular. Ee, ellerinden ne geliyorsa yapmaya çalıştılar. Öner Eves, Yakup İçer kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Ee, hakikaten e, içimizden biri artık iki kardeşim.
Bizim kadar bu festivali sahipleniyorlar. Bizim kadar biliyorlar. Alanı bizim kadar iyi biliyorlar. Laleli'yi bizim kadar iyi biliyorlar. Ve dokuz defa bu festivali yapıyor olmaları da zaten bunun göstergesi. Sponsorlarımıza ben çok teşekkür etmek istiyorum. Türkiye İhracatçılar Meclisi'ne, İstanbul Ticaret Odası'na, İstanbul Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçılar Birliği'ne, Türkiye Turizm Geliştirme Vakfı'na, Kargo altmış üçe, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ve Fatih Belediyesi'ne ben huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Her biri ayrı ayrı bu festivale katkı yaparak yanımızda oldular, bizimle oldular. Ee, her ne talep ettiysek hiçbir tanesine yok demediler. Bu arada Garanti Bankası'nı unuttum. Garanti Bankası'na teşekkür ediyorum. Onlar da yine festival başladığı günden bugüne kadar hep bizimle beraber oldular. Bize inandılar en azından, onu söyleyeyim. Özellikle bu dönemde yine aynı şekilde aynı katkıyı koyuyor olmaları çok güzel bir şey, çok önemli bir şey. Ee, tabii bunun dışında yine Laleli'den e, irili ufaklı bir sürü esnafımızın e, sponsor olduğu bir festival yapıyoruz. Ben huzurlarınızda özellikle Laleli'ye, Laleli esnafına çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, İnşallah hayırlı ve bereketli bir festival olur. Herkes umduğunu ve beklediğini bulur. Ama e, özellikle Rusya ve Ukrayna üçgeni ikileminde bir iki şey söylemek istiyorum. E, malumunuz bir e, tahıl krizi vardı. Tahıl koridoru oluşturuldu. E, dünyayı bekleyen çok büyük bir sıkıntı vardı. Burada Türkiye'nin Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde bir inisiyatif almış olması, bunu çözmüş olması bu çok önemli bir şeydi. Ben umuyorum ve diliyorum ki bunun sonunda belki bir barış müzakereleri başlayacak. En azından temennim, dileğim bu. Zira savaş dünyanın neresinde yaşanır, hangi coğrafyasında, hangi dilinde, hangi ırkında olursa olsun savaş kabul edilebilir bir durum değil. Bu savaşın da bir an önce bitmesini istiyoruz. Her iki tarafı da iktidarlı olmaya davet ediyoruz. Savaş bittiğinde bizi daha güzel bir ortamın, daha huzurlu bir ortamın beklediğini biliyoruz. Ee, yıllardır her iki coğrafyaya çok üst seviyede ticaret yapıyoruz. İkisi de bizim için çok kıymetli, ikisi de bizim için çok önemli. Ukrayna'yı da Rusya'yı da aynı seviyede, aynı şekilde seviyoruz. Yaklaşık yirmi beş otuz yıldır ticaret yaptığımız insanlar bunlar. Hiçbir tanesi birbirinden ayırt edeme-, etmedik. Bundan sonra da etmeyeceğiz, onu söyleyeyim. Ama dediğim gibi yani savaş nerede olursa olsun, ne şekilde yaşanırsa yaşasın, güzel bir şey değil. Tasvip etmiyoruz. Bir an önce bu savaşın da bitmesini istiyoruz. Bir huzur ortamı istiyoruz. Huzurlu bir ortam istiyoruz. Malumunuz vakalar tekrar yükselmeye başladı. İnşallah vakalar bir önceki döneme dönmez. Kaygımız, endişemiz bu yönde ama, e, inşallah olmaz. Olursa da çok ciddi anlamda sıkıntılar bizi bekler. Ben, e, buraya kadar gelip bizi dinlediğiniz için, e, teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Saygılar sunuyorum. Hayırlı günler olsun.